Bilginin anahtarı, koklamanın önemi. Ah şu küçük anahtar. Tüm kadınların aslında bilip de bilmediklerini sandıkları sırların kapısını bu anahtar açar. Anahtar, psişenin en derin, en karanlık sırlarını, bizim örneğimizde kadının potansiyelini düşüncesizce yıkıma götüren şeyi bilme iznini temsil eder. Mavi Sakal yıkıcı planını sürdürerek karısına psişik olarak uzaklaşmayı öğretir. İstediğini yap der. Kadını sahte bir özgürlük duygusu hissetmeye sevk eder. Onun beslenmekte ve pastoral manzaralardan zevk almakta özgür olduğunu ima eder. En azından kendi topraklarının sınırları içinde. Ama gerçekte özgür değildir. Çünkü psişesinin en derinlerinde meseleyi tüm yönleriyle çoktan kavramış olsa bile yok ediciyle ilgili uğursuz bilgileri bilincine kaydetmesi önlenmiştir. Safdil kadın bilgisiz kalmayı gizliden gizliye kabullenir. Kolay kandırılan ya da içgüdüleri yaralanmış olan kadınlar çiçekler gibi güneş onlara ne sunarsa sunsun yine o yöne dönerler. Saf dil ya da yaralı kadın böylece huzur, kışkırtıcı zevkler, çeşitli hazlar gibi ailesinin ve arkadaşlarının gözünde statüsünün yükselmesini sağlayan ya da daha fazla güvenlik, sonsuz aşk, yüksek düzeyde macera ya da ateşli bir cinsellik sunan pek çok vaatle kolayca aldatılır. Mavi Sakal genç kadının aklını başına getirecek olan anahtarı kullanmasını yasaklar. Bir kadına bilinçli benlik bilgisini açan anahtarı kullanmasını yasaklamak, onun sezgisel doğasını altta yatan şeyleri aşikar olanın ötesini keşfetmesine ön ayak olan doğal merak içgüdüsünü ortadan kaldırır. Bu bilgi olmazsa kadın kendini yeterince koruyamaz. Mavi Sakal'ın anahtarı kullanmaması doğrultusundaki buyruğuna boyun eğmeye kalkışırsa ruhu için ölümü seçmiş olur. Korkunç sır odasına açılan kapıyı açmayı seçmekle ise seçimini hayattan yana yapar. Masalda kız kardeşler onu ziyarete gelir ve bütün ruhlar gibi çok meraklıdırlar. Onlara neşeyle şöyle der: Bir şey dışında her şeyi yapabiliriz. Kız kardeşler küçük anahtarın hangi kapıya uyduğunu bulma oyunu oynamaya karar verirler. Bir kez daha bilinçlenmeye giden uygun itkiye sahip olduklarını görürüz. Freud ve Bettelheim dahil psikoloji alanındaki kimi düşünürler, Mavi Sakal masalında anlatılan belli bölümleri kadınlara cinsel merakları yüzünden verilen psikolojik cezalar olarak yorumlamışlardır. Klasik psikolojinin şekillenmeye başladığı dönemlerde kadınların merakına tamamen olumsuz bir anlam yüklenirken aynı özellikteki erkeklere araştırmacı adı yakıştırılmıştır.
Kadınların her işe burunlarını soktuğu söylenirken erkeklere öğrenme heveslisi denmiştir. Aslında kadının merakının sadece sıkıcı bir röntgencilikmiş gibi sıradanlaştırılması, kadının içgörüsünü, içe doğuşlarını, sezgilerini inkar eder. Tüm duygularını yadsır. Onun en temel güçleri olan ayırt etme ve neden sonuç ilişkilerine dayanarak belirleme yetilerine saldırmaya çalışır. O halde henüz yasak kapıyı açmamış olan kadınların doğrudan mavi sakalın kollarına atılan kadınlara dönüşme eğiliminde oldukları düşünülürse, ablaların sağlam ve yerinde bir vahşi merak içgüdüsüne sahip olmaları büyük şanstır. Bunlar kadınların psişesindeki gölge kadınlardır. Kadının kafasının arkasında yer alıp ona neyin önemli olduğunu anımsatan, tekrar mantıklı düşünmesini sağlayan çimdik ve dirseklerdir. Küçük odayı bulmak önemlidir. Yok edicinin buyruğuna kulak asmamak önemlidir. Ve ayrıca bu odayı bu kadar özel kılanın ne olduğunu anlamak da son derece gereklidir. Yüzyıllar boyunca kapılar hem taş hem de odundan yapılmıştır. Bazı kültürlerde taşın ya da odunun ruhun kapıda alıkonulduğu düşünülür ve bu saklı ruhtan odanın koruyuculuğunu yapması istenir. Uzun yıllar önce mezarlarda evlerden daha fazla kapı vardı ve bizzat kapı imgesinin kendisi içeride tinsel değeri olan ya da içeride kapalı tutulması gereken bir şey bulunduğunu gösteriyordu. Masalda kapı psişik bir bariyer, sırrın önüne yerleştirilen bir tür nöbetçi gibi betimlenmiştir. Bu koruyucu bize yok edicinin bir büyücü, sanki tılsımlarla kafamızı karıştırıp bizi afallatan, bildiklerimizi bilmemizi engelleyen psişik bir güç olarak şöhretini tekrar anımsatır. Kadınlar bizzat kendilerinin ya da birbirlerinin derin düşünmeye ya da tefekküre dalmaya yönelik cesaretlerini kırdıklarında bu bariyeri veya kapıyı güçlendirirler. Çünkü daima dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olabilirler. Bu bariyeri aşmak için uygun bir karşı büyü kullanılmalıdır. Buna en elverişli büyü de anahtar simgesinde bulunur. Nerede kaldım unuttum. Uygun soruyu sormak dönüşümün en önemli eylemidir. Masallarda çözümlemede ve bireyleşmede anahtar soru bilincin filizlenmesine zemin hazırlar.
Uygun bir şekle giren soru her zaman arkada neler olup bittiğine dair temel bir meraktan çıkar. Sorular psişenin gizli kapılarının dönerek açılmasını sağlayan anahtarlardır. Kız kardeşler kapının arkasında hazine mi yoksa ıvır zıvır mı olduğunu bilmeseler de sağlıklı içgüdülerini toplayarak doğru psikolojik soruyu sorarlar. Kapının nerede olduğunu düşünüyorsun ve onun ardında ne olabilir? İşte bu noktada saf dil doğa olgunlaşıp görünenin ardındaki nedir? Şu gölgenin duvara düşmesine neden olan nedir diye sormaya başlar. Genç saf dil doğa eğer gizli bir şey varsa, gölgelerin ardında bir şey saklanmışsa, yasaklanmış bir şey varsa araştırmak gerektiğini anlamaya başlar. Bilinçlerini geliştirenler kolayca gözlemlenebilenlerin arkasında bulunan her şeyin peşine düşerler. Görünmeyen cıvıltının, karartılı pencerenin, gıcırdayan kapının eşiğin altındaki ışık huzmesinin. Meselenin aslı tüm çıplaklığıyla önlerine serilene kadar bu gizleri takip ederler. Göreceğimiz gibi gördüklerine dayanma yeteneği kadının derin doğasına, bütün düşüncelerin, duyguların ve davranışların beslendiği yere geri dönmesini mümkün kılar. Hayvani damat. Demek ki yok edicinin buyruklarını yerine getirmeye çalışsa ve mahzendeki sırrı görmezden gelmeye razı olsa da genç kadın ancak belli bir süre itaat edebilir. Sonunda anahtarı, yani soruyu kapıya sokar ve hayatının derinlerinde gerçekleşecek sarsıcı katliamla karşılaşır. Ve bu anahtar hayatının bu küçük simgesi ansızın aralıksız kanamaya başlar. Durmadan bir şeylerin yanlış olduğunu haykırır. Bir kadın hayatındaki yıkımlardan saklanmaya çalışabilir. Ama kanama, hayat enerjisinin kaybolması, yok edicinin neden orada olduğunu anlayana ve onu denetim altına alana kadar sürecektir. Kadınlar hayatlarının kapılarını açıp onun ücra köşelerindeki katliamı incelediklerinde çoğu zaman en önemli düş, hedef ve umutlarının azar azar öldürülmesine izin verdiklerini görürler. Orada cansız düşünceler, duygular ve arzular bulurlar. Bunlar bir zamanlar hoş ve vaat edici olsa da artık kanları çekilmiştir. Bu umut ve düşler ister ilişki arzusuyla, isterse de bir başarı, bir ustalık, bir sanat yapıtıyla ilgili olsun, insanın psişesinde böyle ürkütücü bir keşif yapılabildiğinden emin olabiliriz ki düşlerde de çoğu zaman hayvani damat olarak simgelenen doğal yok edici iş başındadır. Ve yöntemli bir şekilde kadının en çok değer verdiği arzu, ilgi ve özlemlerini tahrip eder.
Masallarda hayvani damat karakteri yaygın bir motiftir ve öykünün sonunda iyi kılığına girmiş kötüyü temsil ettiği anlaşılır. Bir kadın bir şey ya da bir kimse hakkında saf dil ön seziler taşıdığı zaman daima bu ya da buna yakın kişiselleştirmeye rastlanır. Bir kadın kendi yıkımlarına ilişkin gerçeklerden kaçmaya çalıştığında gece düşleri muhtemelen ona bağıra çağıra uyan, yardım iste ya da kaç ya da ölümüne saldır şeklinde uyarılarda bulunur. Yıllar boyunca birçok kadının düşlerinde bu hayvan damat figürünün ya da bu hiçbir şey göründüğü kadar iyi değil halesinin bulunduğunu gördüm. Düşünde güzel ve çekici bir adam gören bir kadın, yakından baktığında adamın elbisesinin altında bir kangal can yakıcı dikenli tel sarktığını fark etmişti. Başka bir kadın düşünde yaşlı birinin karşıdan karşıya geçmesine yardım ettiğini, yaşlı adamın ansızın şeytani bir ifadeyle gülümseyerek kolunda eriyip üzerinde derin yanıklar oluşturduğunu anlatmıştı. Yine bir başka kadın düşünde tanımadığı bir arkadaşıyla yemek yerken arkadaşının çatalı masanın üstünden uçarak düş göreni öldüresiye yaralamıştı. İçsel arzularımızın dışsal eylemlerimize eşlik etmediğini bu örneklerdeki gibi görmemek, anlamamak, algılamamak, işte hayvani damadın arkasında bıraktığı iz budur. Bir ilişki istediğini söyleyen kadınların neden sevecen bir ilişkiyi baltalayacak şekilde davrandıklarını bu etkenin psişesindeki varlığı açıklar. Önlerinde şu şu tarihlerde falanca yerde olma hedefleri koyan kadınların bu yolculuğun ilk adımını bile hiçbir zaman atamamaları ya da ilk güçlükte pes etmeleri işte bu yüzdendir. Kendinden nefret etmeye neden olan bütün ertelemelerin, itilip bastırılan ve irinleşen bütün utanç duygularının, şiddetle ihtiyaç duyulan tüm yeni başlangıçların ve uzun zamandır geciken tüm sonların bir çözüme kavuşturulmaması bundandır. Yok edicinin pusuda bekleyip iş gördüğü her yerde her şey yoldan çıkar. Yerle bir edilir ve boynu uçurulur. Hayvani damat masallarda yaygın rastlanan bir simgedir ve öykünün genel akışı genellikle şöyledir. Tuhaf bir adam genç bir kadına evlenme teklif eder ve o da kabul eder. Ama kadın nikah gününden önce ormanda yürüyüşe çıkar ve kaybolur. Karanlık çökerken yok ediciden uzak, güvenli bir ağaca tırmanır. Gecenin bitmesini beklerken nişanlısı omzunda bir kürekle çıka gelir. Müstakbel kocasıyla ilgili bir şey onun tam anlamıyla bir insan olmadığını ele verir. Kimi zaman bu gözden kaçmayacak biçimde abartılı olup onu ele veren tuhaf biçimli ayağı, eli, kolu ya da saçıdır.
Kadının oturduğu ağacın altında bir mezar kazmaya başlar. Bu sırada durmadan şarkılar söylemekte, müstakbel karısını nasıl öldürüp bu mezara gömeceğine ilişkin bir şeyler mırıldanmaktadır. Dehşete kapılan kız bütün gece gizlenir ve sabah müstakbel damat gittiğinde eve koşar. Olanları erkek kardeşlerine ve babasına anlatır ve erkekler de pusu kurarak hayvan damadı öldürürler. Bu kadınların psişelerindeki güçlü bir arketipsel süreçtir. Kadının anlayışı yeterince keskindir. Gerçi ilk bakışta psişenin doğal yok edicisiyle evlenmeyi kabul edip psişede kaybolduğu bir dönem geçirse de sonunda iradesini kullanır ve sorunu çözmek için eyleme geçebilecek bilgeliktedir. Ha tabii bunu bir sonraki adım izler. Henüz çok daha zor olsa da bu adım insanın kendindeki bütün yıkıma ve ölülüğe rağmen gördüklerine dayanabilmesidir.